Bir de arkadaşlar şey şey <laughs> neden öyle yaptım? Ee, şu chart'ı neden yaptığımı, yani öyle bir şey yapmak istedim çünkü Enes Batur'u çok seviyorum. Enes Batur'a hediye gönderdim sevgimden. Ee, yani Enes Batur erkek ama e, onunla bir gün görüşmeyi isterim. O yüzden onu arkadaş olarak çok sevdiğim için böyle kafa attım. Tabi izliyorsa şey gelir. <laughs> Umarım gelir. Neyse. Önceki videodan... Aa, bekle. Bir de size şunu tanıtmayı unuttum. Eh, ikinci vlog içinde. İkinci vlog içinde. Mega Man kartları. Mega Man. Mega Man. Tamam. Sonra da aa, bunların lastikleri de kolay yırtılıyor. Ee, Power Rangers falan. İşte bunlar var. İşte bu kadar. Ee, bu ikinci vlogdan kalma olduğu için abone olmayı falan anlatamayacağım. İşte. Hoşçakalın. Bye bye.